Raşit dedi, SWOT yaptın mı dedi. Sen yaptın mı Serkan dedim. Hani ben böyleyim, Serkan homo sapien, o ilk insan yani. Biz iki tipsiz adamlar, bir de Bülent abileri falan biliyorsun yani. Yemiş yutmuş bütün çıkartmış devam ediyorlar.
Serkan bu arada.
Serkan'la ortağım benim. Ondan sonra yok abi dedi, ben de yapmadım. Dedim abi biz o programı kullanmıyoruz. <laughs> Falan bunlar bir başladı gülmeye. Türk filmi gibi ama. Bunlar kahkaha atıyor, biz daha da ciddileşiyoruz. Allah Allah bunlar.
Acaba dalga mı geçiyorlar?
Abi alay ediyorlar gibi geliyor. Tamam mı? Neyse tamam Raşit dedi, anladım dedi. Mesela tehditler nedir dedi. Dedim abi bizi kim tehdit edebilir? Hayırdır ya? <laughs> Bunlar bir de Allah Allah. Biz Serkan'la daha ciddileşiyoruz. <laughs> Peki dedi ya, tamam peki. Yani zayıf yönleri nedir dedi. Abi çok şükür zafiyetimiz yok bizim dedim. Siz ne demek istiyorsunuz? <laughs> Ben çözemedim ama.
Sunum bayağı profesyonel gidiyor bu arada.
Bunlar yerlere devriliyorlar ama öyle gülüyorlar. Biz daha da ciddileşiyoruz falan. Tamam dedi. Peki şöyle anlayacağın dilden anlatayım dedi. Mesela dedi trafik de dedi bir tehdittir. Abi trafik şube müdürü arkadaşımız niye tehdit olsun ben sizi anlamıyorum. Vay bir daha artık benim bacak bacak sekmeye başladı. Diyorum ki ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum da. Bülent abi döndü ya bu herif dedi SWOT dedi ya. Ben buna yatırım yapıyorum dedi. Döndü Deniz abi de Ayberk abi de ilk yatırımımızı böyle aldık.